Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle KONTROLMATİK hakkında konuşmaya çalışacağım. KONTROLMATİK dün bir kapattı ve geleceğe yönelik beklentilerini açıkladı yatırımcı sunumunda. Burada da bombayı patlattı gerçekten. Onunla birlikte, bu haberle birlikte de bakıyorsunuz bugün yüzde altı kadar yükseldi, hatta yüzde yedileri falan gördü yükselişi. Ee, kapanışa doğru bir düşüş oldu tekrardan. Ee, burada önemli bir haber var. Yıl sonu ciro beklentisi var. Ben bu yıl sonu ciro beklentisini yakalayacak olursa KONTROLMATİK dolar bazında ve yine T L bazında hangi seviyelere kadar yükselebilir? Bunu hesaplamaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz gerçekten çok memnun kalırım. Bu arada bu videoda söylediğim hiçbir şey kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Bu hisse en nihayetinde benim babamın hissesi değil. Bu şirket bakın bedel, bedelli sermaye artışı gündemdeyken ciddi şekilde düşmüştü. Ee, sonra iptal oldu. Tekrardan hani bak, bak şöyle göstereyim, hani bedelli sermaye artışının konuşulduğu günlerde hani ciddi anlamda düşüşler oldu. Ee, bir güven zedeledi. Çünkü şirketin C E O'su Sami Bey, e, biz bedelli sermaye artışı yapmayacağız. Daha farklı yollardan sermaye e, kazanmaya çalışıyoruz. Kredinin düşük olduğu günlerde ama o zaman, o zamanlar hani kredi veriliyordu da şu an hakikaten kredi yönünden çok sıkıntılı günler geçiriyor olabilir şirketler ki hepsi geçiriyor. Ee, bakın hani şöyle göstereyim. Şu günlerden şu günler olabilir ya. Şu, şu, şu düşüşten bahsediyorum. Burada bir bedelli sermaye artışı söz konusuydu. Şöyle bakın. Yani, yani iyi düşüş oldu yani. Hani bu şirketi şöyle göstereyim bakın. Yani şirket ciddi anlamda mütemadiyen düşüyor. Bak hiç şey olmamış. Hani bunun tabii ki de düşüşün altında hani genel borsa anlamı olsun, e, piyasada doğru düzgün para yok, bunlar olsun. E bir de şirketin C E O'su bilmiyorum yatırımcının bir tık güvenini zedelemiş olabilir. Ama ben KONTROLMATİK'e bakın teknolojisine güveniyorum. Şirket işte yapıyor. Şirket bakın çok önemli ciro beklentisi açıkladı. Ben bu ciro beklentisini gerçekleştirebilirse hangi fiyat seviyelerine kadar yükselebilir, bunu hesaplamaya çalışacağım. Ee, yine de tabii ki de söylediğim hiçbir şey al sat tut tavsiyesi değildir. Karar sizin kararınız. Alım veya satım, kar veya zarar tamamen size bağlı. Bu şekilde bunu söyledikten sonra şöyle yatırımcı sunumuna geçiyorum bakın. Şöyle yukarıya çıkayım, yani şirket kendisi paylaştı zaten. Bunu dün attı. on dört Ağustos diyor, evet. on dört Ağustos'ta paylaştılar. Dün paylaştılar. Şöyle inelim. Hasılatlarından falan bahsetmişler. Bakın burada iki bin yirmi birden iki bin yirmi beşe kadar yapmış olduğu toplam yatırımlardan bahsetmişler. Hani bak ciddi anlamda yatırım yap- yapıyorlar şirketin. Ben bu şirketleri bakın, benim kanalımdaki bütün şirketler böyledir. Yatırım yapması gerekiyor şirket. Şirket yatırım yapacak. Geleceğe yönelik bu yatırımdan ne kadar beklentisi var bunu açıklayacak. Benim yatırım stratejim bu. Hani diyen varsa ki ya ben benim yatırım stratejim şu şu çok mantıklı bak iyi kazandırıyor bu strateji diyen varsa yorumlara yazsın. Onları değerlendirelim. Ama ben şunu söyleyeyim bakın.
Ee, benim çektiğim bakın bütün videolar hepsinde şirket yatırım yapar. Ciddi anlamda yatırım yapar. Yapmış olduğu bu yatırımdan beklentisi nedir? Bunu açıklar. Ben de eğer bunlar gerçekleşecek olursa diye video çekerim veya yatırım yaparım. Ee, hani şu güne kadar da Allah'a şükürler olsun ki. Yani borsadan benim yüzüm her zaman güldü yani. Hani Allah'a tamamen şükürler olsun. Ee, bu şekilde benim yatırım stratejim yine. Bazı baş, başka arkadaşlar varsa hani şu daha mantıklı ya da benim stratejimi mantıksız bulanlar varsa mutlaka konuşalım. Şimdi bunu dedikten sonra bakın şirket burada şöyle görüyorsunuz milyon dolar cinsinden beklentisini açıklamış iki bin yirmi beş konsolide, yani bütün KONTROLMATİK hakkında. Yani bu konsolideden kastım ne, bak şimdi şirketin iştirakleri var. Ne var işte mesela bak burada Pomega enerji depolama var ki bu çok önemli. Ee, burada Amerika Birleşik Devletleri'ne yatırım yapıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri teşvikliyor bunu. Ee, yine burada ne mesela ne, neyden bahsetmişler? Şöyle görüyorsunuz Avrupa pazarında varlığını falan arttıracaklarmış. Kontrolmatik'in yüzde seksen sekiz ortağı. Bakalım başka ne var mesela? Yine e, şey hakkında, Pomega hakkında konuşmuş. E, Pomega da yine çok önemli. Bakın Pomega e, bence inanılmaz teknolojik bir sistem. Bunlar lityum e, iyon bataryaları üretiyor. Hani bu neden önemli? Şimdi biz zaten e, iki bin elli yeşil enerji e, anlaşmalarıyla, iklim anlaşmalarıyla birlikte iki bin elli yılına kadar Avrupa Birliği bunu destekliyor. Yani Türkiye de bunu ortak. Ne yapıyorlar? Sıfır karbon emisyonu yapacaklar. Yani karbon enerji üretiminde karbon salınımını yapan bütün enerji şeylerini yasaklamayı düşünüyorlar ve bunu teşvikliyorlar da. Ee, bu arada pardon karıştırdım. Bu dediğim şirket zaten Pomega'ydı. Tamam mı? Az önce ben hangisinden bahsettim? Yanlış ama ha, tamam yok doğru şey. Tamam Pomega. Şimdi burada mantık ne? Karbon emisyonu. Şimdi karbon emisyonundan kastım ne? Şimdi biz kömür yaktık diyelim. Yaktık ve ısı enerjisi açığa çıkardık. Ama ne oldu? Doğaya karbon salındı. Bu iklim anlaşmasına göre bundan sonra yasak. Veya ne var? Petrol var. Petrol nedir? İşte biz atıyorum benzin doldurduk. Benzinle motoru çalıştırıyorken ne oldu? Benzin alevlendi, yandı. Yandı, dışarıya ne salındı? Karbondioksit. Yine dışarıya karbon salındı. Bu da iptal. Hani bunu Avrupa Birliği başlattı bunu. Türkiye bunu onayladı. Hani bunu böyle onaylayan sanırım bir yüz kırk iki tane ülke var. iki bin elli yılına kadar bunu sıfırlamayı düşünüyorlar. Şimdi Türkiye'nin bu konuda avantajı şu. Yenilenebilir enerji açısından çok önemli bir kaynak Türkiye. Ama şöyle bir problem var. Şimdi Avrupa diyor ki biz diyor Türkiye'den e, bu yenilenebilir enerji satın almak istiyoruz. Satın alacağız. Bu da bak muhtemelen şimdi yalan olmasın haberde bir yedi milyar dolarlık yıllık, bak yedi milyar dolarlık ya da on milyar do- dolarlık yıllık enerji satın almayı planlayan bir açıklama yapmışlardı. İşte dediğim seneler iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki o seneler. Ee, bak önemli bir bütçe. Önemli bir bütçe fazlası vermiş olacağız bu şekilde yaparsak. Ama biz buradan durum nedir? Ürettiğin enerjiyi anında kullanmak zorundasın. Sen bunu ihraç etmek istiyorsan eğer seçeneklerin çok az. Bunlardan birisi de lityum iyon pilleridir, tamam mı? İşte bunu yapan firma Pomega. O yüzden ben destekliyorum. Bak bunlar çok önemli şirketler. Bunları Teknoloji Bakanlığı bak bu şirketleri destekliyor. Eşek değil Teknoloji Bakanlığı. Bu şirketleri desteklemesinin altında yatan nedenler bunlar. Bak bunlar inovatif teknolojiler. Hani mutlaka araştırın. Bak bu dediğim şeyleri hani şöyle havada kalmasın. Ben size şuradan göstermeye çalışacağım da. Ya video uzamasın ama bir gün bu konuyu konuşalım. Ee, şunu an araştırın. Paris İklim Anlaşmalarını araştırın. Ve Paris İklim Anlaşmaları sonucunda Avrupa Birliği Türkiye'den ne kadar enerji ithal etmeyi düşünüyor? Bunu bir araştırın. Yani bunun altından çok güzel rakamlar çıkıyor. Türkiye Cumhuriyeti açısından, geleceğimiz açısından, ulusumuz açısından parasal anlamda, ekonomik anlamda çok güzel paralar, rakamlar ortaya çıkacak. Bunu siz göreceksiniz. O yüzden önemli. Bu şekilde arkadaşlar şimdi burada işte bütün iştirakleri hakkında beklentilerini falan açıklamışlar bu şirketlerin. Bak iki bin yirmi beş beklentileri falan filan. Hani abi şirket önemli. Bak şu şunu yapan, tamam mı? Şu uydu ve uzay teknolojilerine yatırım yapan Türkiye'deki tek özel firma. Onu, onu söyleyeyim yani bak. O yüzden bilmiyorum. Bak KONTROLMATİK hani şöyle olmuştur, böyle olmuştur, bedelsiz şirket yükseldi, düştü. Hemen şirketin yapmış olduğu şeyleri önemsiyorum. Çünkü çok inovatif ve başarılı yapıyorlar bu işleri, tamam mı? Başarılı yapıyorlar. Yani bunu her baba yiğidin harcı değil. Bak şu uzay teknolojilerini e, üretip uzaya istasyon kurmak, tamam mı? Her baba yiğidin harcı değil. E yine bak burada robotik sistemler üzerine yatırımlar var. Bak bunlar önemli. Bunları gelin okuyun. Bak bunu okumadan yatırım yapmayın. Ben size söyleyeyim. Bak bunu öyle inovatif işler yapıyor. Her neyse. Ben konuyu hani, e, bilmiyorum. Öyle bir konuşasım geldi. Bayağıdır da video çekmiyordum. Ama şimdi ben e, özümüze döneceğim. Biliyorum herkes ya nedir fiyat beklentisi, hani onu bekliyor. O, o, o yüzden hemen geçiyorum öyle. Bak konsolide dediği bu. Şu bütün iştiraklerinin beklentisel toplam ciro beklentisi, tamam mı? Bak neymiş? dört yüz elli milyon. Çünkü kendisi o birimden yazmış. Onu da göstereyim şöyle. dört yüz elli milyon dolar ciro beklentisi varmış. Şimdi geleyim şuradan hemen hesap makinemi açayım. dört yüz elli milyon dolar, pardon euro dedim. dört yüz elli milyon dolar şirket eğer ciro yapacak olursa fiyat hangi seviyelerine kadar yükselebilir ya da potansiyeline, tabii ki de ben potansiyelini hesaplıyorum. Yoksa e, yatırımcı gelip almazsa şirketi yükselmez ama önemli bir potansiyel olduğu için bunu anlatmaya çalışacağım. Bakın şimdi dört yüz elli milyon dolar eğer ciro yapacak olursa bizim hesabımız neydi? Biz hisse başı net karı beklentisel F K ile çarpıyoruz ve şu tahtadaki şu fiyatı buluyoruz. Bak. Tamam mı? Hisse başı kar çarpı F K şu tahtadaki fiyatı verir. Ben bunu nasıl hesaplayacağım? Şirketin cirosu ne? Beklentisel cirosu iki bin yirmi beşinde dört yüz elli milyon dolar. Bunu net kâra çevirmem lazım. Tamam mı? dört net kârı ne? Ben söyleyeyim sana. Bu şirket vakti zamanında güzel günlerinde yüzde yirmi beş karla da çalıştı. yüzde kırk net karla da çalıştı. yüzde otuz net karla da çalıştı. Zarar ettiği zamanlarda oldu. Ben böyle hani çok daha uçuk kaçık şeyler yapmadan hani yüzde on beş diye hesaplayacağım. Bak olmayabilir, tamam mı? Çünkü finansal açıdan kredibilitesi şu an düşük. E, kredi kullanımı yönünde de sıkıntıları var. Ya bununla bu da şirketi pazarlama yönünde probleme sokabilir. Hani o yüzden yüzde on beş diye hesapladım. Şöyle, şöyle bir daha hesaplıyorum. Bakın dört yüz elli milyon O, orayı bir kaçırdım. dört yüz elli milyon değil mi? Bizim beklentisel ciromuz çarpı on beş bölü yüz diyorum ve net karı hesaplamış oldum bu şekilde. Beklentisel net karı altmış yedi buçuk milyon dolar. Tamam mı? Bak dolar bazında hesaplayacağım şirketi, sonra T L'ye sen çevir. Dolar bazında hesaplıyorum. Şu an bak dolar bazında gidiyorum. Çarp bak bunu bölü bölü eğer bütün hisse sayısı hisse başı karını hesaplarım. Tüm hisseye bölersem. Şirketin ödenmiş sermayesi bak ödenmiş sermayeye eşittir hisse adedi sayısı. O da altı yüz elli milyonmuş. Bölüyorum bunu altı yüz elli milyona. Neyi hesapladım şu an? Hisse başı net karı hesapladım. Böldüm altı yüz elli milyona. Hop. sıfır nokta bir dolar şirket hisse başı kar yapabilirmiş. Bunu da F K ile çarparsam şu tahtasındaki potansiyelini hesaplarım. Ben diyorum ki bak bu şirket. Bak bu şirket yüz F K'nın altında da doğru düzgün işlem görmedi. Tamam mı? seksen F K'lar, üç yüz F K'lar havada uçuştu ama ben artık o günlerin geride kaldığını düşünüyorum. Ee, tamam mı? Benim tahminim hani benim tahminlerime göre böyle bir on beş F K falan, on beş F K olur, yirmi F K olur. Hani o aralar bence makul olur. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara mutlaka yazın ama ben olsam hani ben muhafazakar yatırım yapacak olsam F K'yı on beş alırım, tamam mı? Hani çok uçuk kaçık hesaplamadan hani yaklaşık bu şirket bir buçuk dolar seviyelerini görebilir. O da bugünün T L'siyle çarparsam bak kırk bir deme dolar. Bugünden hesaplarsam hani yaklaşık altmış üç altmış dört lira seviyelerine kadar potansiyeli var. E tabi bununla birlikte yükselecek ama şimdi altmış üç altmış dört T L'leri de görmeyebilir. Ben de biraz yüksekten hesaplamış olabilirim. Sen dersen ki F K on olur. F K on olur dersen hani kaç tane inovatif şirketin F K'sı ondan işlem görüyor bilmiyorum ama hadi diyelim ki öyle oldu. Hani o zaman elli lira olur. Ya da sen diyorsan ki ya dolar düşecek. Ben doları kırk lira olacağını sanmıyorum. Şunu tekrardan böyle kırk bir diyeyim. Bak böyle biz kaç dolardı? bir, bir buçuk dolar. Sen diyorsan ki ya dolar düşecek sene sonunda, tamam mı? Hani var mı öyle bir ihtimal? Öyle bir ihtimal gören, düşünen varsa yorumlara yazsın. Hani diyen varsa dolar otuz lira olacak. Dolar otuz lira olursa tamam mı? Bak dolar otuz lira olursa o zaman kırk altı T L'lerden işlem görür. Var mı düşünen doların otuz liralara düşeceğini düşünen? Bilmiyorum. Bazıları düşünüyormuş. Ee, yani ben dolar hakkında hiç doğru düzgün tahmin yapamıyorum. Yorum da yapamıyorum. Hani bunu Merkez Bankası da yapamıyor, Amerika'da yapamıyor, kimse yapamıyor. Doların ne olacağı konusu hakkında. O yüzden ben genel olarak yatırımlarımı hep dolar üzerinden hesaplamaya çalışıyorum. Ee, dolar olarak da yaklaşık bir buçuk dolar. Hadi diyelim ki bir buçuk olmadı da bir, bir, ya bir dolar olsa bile bak bir dolar bile olsa yüzde elli iskontolu ben hesapladım. Hani bugünün T L'sine göre hani kırk bir lira seviyelerine kadar çıkma potansiyeli var bu şirketin. O da hani neredeyse yüzde seksen kar demek zaten. O yüzden zaten bugün şirket artı yedi yükseldi. Hani ilerleyen günlerde ne olur bilmiyorum. Düşüşler tabii ki de, geri çekişler tabii ki de olacak. Şimdi şunun hakkında da konuşacağım. Şimdi bak Ya bu çok o kadar garip bir şey ki. İnanılmaz benim garibime gidiyor, tamam mı? Şöyle şöyle geleyim bak, YouTube kanalıma ben bir e, Altınay videosu çektim, tamam mı? Bak Altınay videosunu ne zaman çekmişim onu bir göstereceğim. Bu, bu çok böyle içime dert oldu, tamam mı? Şöyle geleyim. Ben Altınay videosunu çektim de bak Altınay inancın olsun ki altmış beş lira ya da altmış, altmış sekiz lira falan lan, hadi yetmiş lira olsun. Şöyle göstereceğim o içime çünkü çok dert oldu. Şimdi bu Altınay ne oldu biliyor musun? Bir yükseldi bir düştü, tamam mı? Şöyle geleyim bak üç yüz lira olur. Bu, bu, bu arada ben bunların hiçbirisini işkembeden atmıyorum, tamam mı? Ee, şirketin yatırımcı sunumunu okuyarak, şirketin beklentisini okuyarak yorumda bulunuyorum. Bak Altınay yetmiş yedi liraymış, tamam mı?
Arkadaşlar.
Bak yetmiş yedi liraymış iki ay önce. Şirket iki ay önce yetmiş yedi liraymış, tamam mı? Altınay hisse şöyle tekrardan geleyim. Bak şirket yüz liraları görmüş. Adam satmamış, tamam mı? Ya da oradan mı aldı bilmiyorum. Şirket şöyle bak yüz liraları gördü bu şirket, tamam mı? Bak şöyle göstereyim, altı ay açmayayım. Bak bir ay önce gördü yani bu. Hah, yüz lira. Bak şöyle seksen beş görüyorsun. Temmuz, Temmuz hop yüz lira. Şimdi bu, bu buradan sonra da o zaman şey muhabbeti oldu işte. Bu İran, İsrail muhabbetlerinden dolayı inanılmaz yükseldi o günlerde. Hani primden de bunu kabul ediyorum da. Ee, ondan sonra o işler bitince bu şirket düşmeye başladı. Yani şekilde bütün savunma şirketleri düşmeye başladı. Yani bu şirketler tabii Orta Doğu'da sıkıntı varsa P K K muhabbeti de üzerine geldi. O P K K'nın bitme üzere bitme muhabbeti de geldi. Şimdi bu savunma şirketlerin hepsi düştü o zaman. Şimdi adam diyor ki vay efendim sen bunu lan lan kardeşim ben zaten yetmiş yedi lirayken videosunu çekmişim. Şirket de şu an yetmiş altı lira. Yani çok çok mu? Yani ne kadar? yüzde kırk kuruş seksen kuruş zarar etmişsin benim hesabıma göre. Ama vakti zamanında da yüz liraları görmüş. Buralardan aldıysan bilemiyorum ben ne yapayım yani sen. Senin nereden aldığına mı karışayım ben? O videonun bu videonun altına çok yorum gelmiş. Hani öneriyorum bak mutlaka girip izleyin. Ben şirketin tamamen beklentisi üzerinden konuştum. Hala da bak şirketin beklentisi bence çok önemli. Adam diyor ki ben diyor en çok şey yapan ilk on firmadan birisi olacağım diyor. Hani dünya çapında uluslararası ilk on firmadan birisi olacağım, tamam mı? Hani ben beğendim yani şirketin ve videosunu çektim. Bu şekilde arkadaşlar söylemek istediklerim, hani KONTROLMATİK hakkında da konuştum. KONTROLMATİK hakkında da uzun zamandır konuşmuyordum. KONTROLMATİK'in ben önemli bir şirket olduğunu düşünüyorum. Evet, e, şirket kötü günlerden geçiyor mu? Geçiyor. Tahtası aynı şekilde. Yatırımcı bir tık mutsuz mu şu an için? Mutsuz ama uzun vadede ne olur? Ya ben bütün borsa için konuşuyorum bak genel. Ya ben Borsa İstanbul'un yatırımcısını artık güldüreceği günler yakındır. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü Borsa İstanbul yatırımcısı inan ki şu seçimlerden sonra bence kan ağlıyor. iki bin yirmi üç seçimlerinden beridir. Yaklaşık kaç yıl oldu? Hani iki, iki yıl oldu. Değil mi? Doğru. iki yılı da geçti hatta. Kan ağlıyor bence. Hani orada bir seçimlerden sonra bir iki ay yalandan yükseldi. Ondan sonra enflasyon bazında sürekli bir kere zarar etti. Borsa İstanbul yatırımcısının artık yüzünün güleceği zamanlar yakındır diye düşünüyorum. Söylemek istediklerim bunlar. Umarım herkes bol bol kazançlar kazanır. Tatlı tatlı parasını cebine koyar. Ee, herkese iyi akşamlar diliyorum.